Yardım edin. <laughs> Böylece ben de istediğimi gerçekleştirdim ve oğlumun intikamını aldım. Bunların hepsini bana zorla yaptırdığını biliyorsun. Beni tehdit ederek bunları bana yaptırdın. Ne fark eder Yusuf Bey? İlk yanlış adımı siz atmadınız mı zaten? Yoksa unuttunuz mu? Unutmadım, unutmadım. İyi, hemen buradan uzaklaşalım. Çünkü her an etrafımızda polisleri görebiliriz. Siz gidin. Sonra gelirim. Sahilde biraz yürüyüş yapmak istiyorum. Siz bilirsiniz. Görüşürüz Yusuf Bey. Ne yaptım ben ya? Çok pişmanım. Çocuklara zarar vermek istemiyorum. Ama elimde değil. Keşke eskiye dönüp de bütün bu kötülükleri yapmasaymışım ve ailemin yanında kalsaymışım. Miraç, artık bir şey yap lütfen. Burada şebeke yok ki. Ne yapacağım? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bize yardım edecek birisini bulabilir miyim dışarıda? Bir bakayım. Melisa, korkma tatlım. <coughs> Merve abla, artık dayanamıyorum. Hızlı olun. Ee, pardon, itfaiyenin nerede olduğunu biliyor musunuz? Evet evet, gelin benimle. Uh, çok şükür. Ben gideyim artık. İmdat! İmdat! Yardım edin! Lütfen yardım edin! Aa, sanki bu sesi önceden duymuşum gibi. Tanıyorum bu sesi galiba ben. Bir tanem, Melisam lütfen azıcık dayan lütfen Melisam. <coughs> Tamam Merve abla. Fakat artık bayılacakmış gibi hissediyorum. <coughs> Nefes alamıyorum. <coughs> Nefes alamıyorum. Doğru düzgün nefes alamıyorum. Melisa! Anne ne oldu? Melisa bayılıp ateşe düştü. Çok korkuyorum kızım. Anne ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Ne? Bu Merve değil mi? Evet evet o. İçeride Melisa mı var? Oha! Melisa içeride ateşe mi düşmüş? Nasıl ya? Benim bir şey yapmam lazım. Melisam, çok özür dilerim bunu yaptığım için. Şimdi sana yardım etmeliyim. <coughs> Dumanın kokusu çok kötü. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Ateşin üstünden atlayabilirim.
<coughs> Bir, iki, üç. Hop. <coughs> Gel Melisam gel. Gel. Tekrar buradan atlamalıyım. Bir, iki, üç. <coughs> Melisam, beni duyuyor musun? Melisa, lütfen uyan. Gözlerini aç Melisa. Sana bir şey olursa kendimi affedemem. <laughs> Çok pişmanım sana yaptıklarıma. Lütfen affet beni. Cevap ver lütfen. Merve, itfaiyeyi getirdim. Birisi camdan atlayıp Melisa'yı kurtardı. Ne? Şükürler olsun. Evet. Ama içeride büyük bir yangın var. İtfaiye şimdi söndürecek.
Evet, söndürdük.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekküre gerek yok. Bu bir görevimizdir. Biz gidelim artık ve geçmiş olsun.
Sağ olun. Melisa! Bu adam Melisa'nın adını nereden biliyor? Ee, Melisa ile konuşurken seni duymuştur belki.
Melisa, iyi misin Melisa? Melisa, iyi misin? Uyan artık.
Çok teşekkür ederiz. Siz olmasanız ne yapardık hiç bilmiyorum. Teşekküre gerek yok. Hiçbir baba kızı önünde ölürken onu görmezden gelmez. Ne, baba mı? Evet. Yusuf? Sen onu nereden tanıyorsun Merve? İnanamıyorum. Yusuf, sen onun babası mısın? Babasıyım. Onca yıldır neden bu, bu bilgiyi bilmiyorum ben? Melisa benim yaşadığımdan haberi yok zaten.
Ne oldu ya? Ben neredeyim? Baba, sen yaşıyor muydun?
Melisa, bir tanem, iyi ki uyandın.
Baba nasıl ya? Üvey annem senin öldüğünü söyledi bana. Ama ölmediğini ve beni bırakmayacağını hissediyordum.
Yusuf, ne oluyor? Ben hiçbir şey anlayamıyorum.
Siz birbirinizi tanıyor musunuz?
Evet Melisam. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz.
Benimle gelin. Aklınızda takılan her soruyu cevaplayacağım. Ama ilk siz gidin. Ben az sonra gelirim. Önemli bir arama yapmam gerek. Alo. Emniyet Müdürlüğü mü? Tehlikeli bir çeteyi ihbar etmek istiyorum. Merve abla annem mi şimdi? Yani uzun zamandır onunla yaşıyordum. Niye bana annem olduğunu söylemedi ki? İnanamıyorum hala. Annemi ve babamı buldum. Hem de aynı günde, aynı saatte. Özür dilerim. Geç kaldım. Yok, sorun değil. Hadi her şeyi anlat bize. Hemen anlat Yusuf. Nasıl kızını bırakıp ona öldüğünü söylettirdin? Sakin olun. Her şeyi söylüyorum şimdi. Asıl olay şöyle başladı. Alo. Efendim. Sorunu çözdünüz mü? Hmm. Tamam tamam. Çok iyi. Görüşürüz. <sighs> Bugün çok yoruldum. Ama tüm işimi hallettim. Artık evime gidebilirim. Kızım Ecrin, mutlu musun?
Evet anne, bugün en güzel günüm. Biraz ileride oynamaya gidiyorum.
Ecrin, Ecrin dikkat et kendine. Bekle.
La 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 la.
Bekle kızım, bekle. Ecrin.
He he.
Allah! Geç kızım arabanın önünden, geç. Geçsene. Ecrin! Efendim, yanlışlıkla oldu. O benim önümdeydi. Ne diyorsun sen hala? Konuşup ben bir şey yapmadım mı diyorsun? Hemen hastaneye götür. Tamam, gelin benimle. Allah'ım, sen benim kızım Ecrin'i koru. Çok korkuyorum ona. İnşallah bir şey olmaz. Korkmayın efendim, iyileşecek tabii ki de. Sen sus. Kızıma bir şey olursa sana ne yapacağımı bilemezsin. Hepsi senin suçundu zaten. Efendim, gerçekten bilerek olmadı. Birden önüme çıktı ve o anda freni tutamadım. Kes. Bak. Aa, doktor? Ne oldu doktor? Ne oldu? Kızım iyi mi? He? Aslında size nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Başınız sağ olsun. Kızınız Ecrin'i kurtaramadık. Ne? Hayır!
Sen suçlusun. Seni öldüreceğim ben. Kızımın intikamını alacağım. Seni rahat bırakmayacağım ben. Bırakın beni lütfen, bırakın. Hanımefendi lütfen gelin benimle. Bırak. Hanımefendi lütfen. Bırak beni doktor, bırak. Bırak. O çok pişman olacak yaptıklarına. Çok pişman olacak. Kızımın intikamını alacağım ben. Onu uyutmak zordu ama başardık. Ben alacağım onu. E, emin misiniz? Evet evet. Ama bu sizi tehlikeye atabilir. Merak etmeyin. Tamam, siz bilirsiniz. Alabilirsiniz onu. Tamam. Çok özür dilerim. Lütfen affedin beni. Ben neredeyim? Şimdi ne oldu bana? Sen hala burada mısın ya? Seni öldüreceğim ben. Kızımın katili sensin. Lütfen efendim. Anlayın beni. Bir şeyi bilerekten yapmadım. Amacım ona zarar vermek değildi. Hayatım boyunca hiç kimseye zarar vermedim. Benim de bir kızım var. Seni affetmemi istiyorsun yani. Evet. Çok özür dilerim. Lütfen affedin beni. Tamam. Seni affedeceğim. Polise de haber vermeyeceğim. Ama bir şartla. Nedir istediğiniz? Her şeyi yaparım sizin için lütfen. Benimle çalışmalısın. Olur, çalışırım. Ama ne çalışacağım? Çocukları... Ne? Ama efendim bu çok zor. Sen benim kızıma zarar verdin. Polise haber verebilirim. Yok yok, çalışırım. Çok iyi. Bugünden itibaren benimle çalışmaya başlayacaksın. Başka ülkeye gideceğiz. Ailenle hiç görüşmeyeceksin. Son kez ailemi görmeye izin verir misin? Tamam. Gidebilirsin. Yarın da başka ülkeye gideriz o zaman. Tamam. Ne bu kendime yaptığım? Kendimi büyük bir tehlikeye attım. Yusuf, geldin mi? Niye geç kaldın? Bugün sinirlisin galiba. Seni üzen bir şey mi oldu? Yok bir şey. Sadece önemli bir konuyu konuşmak istiyordum seninle. Ney? Melisa nerede? Melisa uyuyor. On gün sonra Melisa'yı annesinin yanına İzmir'e götürmeni istiyorum. Tamam mı?
Bir de onu İzmir'e götürmeden önce ona öldüğümü söyle. Ne? Ama ölmedin ki. Hala yaşıyorsun. Bir de niye öyle bir şey diyeyim yani kıza? Sadece dediklerimi yap. Tamam tamam. Onu annesinin yanına İzmir'e götüreceğim ve ona öldüğünü söyleyeceğim. Böyle mi? Evet evet. Şimdi bir şey yapacağım ama bunun için çok üzgünüm. Boşanıyoruz biz. Görüşürüz. Ha? Nasıl ya? Yusuf! Ve oradan ayrılıp başka ülkeye gittim. O günden beri ben buradayım. O kadının istediği her şeyi de yapıyorum. Bugün de benden kibrit, benzin gibi şeyler istedi. Ben de ona getirdim. Ama bu kibrit ve benzinle benim kızım Melisa'yı öldürmeye çalıştığını bilmiyordum. Öğrendiğimde de ona çok kızıp sinirlenmiştim. Ve bir daha o kadınla çalışmaya bıraktım. Ayrıca polisi aradım. Yolda geliyorlar beni tutuklamaya.
Hayır baba, lütfen hayır. Beni bırakma. Ben hala senin yaşadığına inanamıyorum.
Kızım, bir şey olmaz. Ve polis geldi bile. Hadi Yusuf Bey. Tamam.
Hayır, bırakın babamı lütfen, bırakın onu. <laughs> Baba, Melisa, baba beni bırakıp gitme. Yalnız kalırım sen gidersen, lütfen baba. <laughs>
Kızım, annenle yaşayacaksın zaten. Polis amca şimdi kızacak bize. Ben gitmeliyim. Kızım hadi hadi çekil buradan. Melisa gel. Kızım, seni çok özleyeceğim. Görüşürüz. Neden babamı benden aldılar? Ben babamı çok seviyordum. Onlar çok kötüler. Kızım, onların işi böyle.
Tamam. En önemlisi şu an seninle olmam anneciğim. Seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
Ama ben senin annen değilim ki. Nasıl ya? Babam biz birbirimizi çok iyi tanıyoruz ve annenle kalacaksın dedi. Annen derken benden bahsetmiyordu ki. Gerçek annenden bahsediyordu. Gerçek annem mi? O kim ki ve nerede? Ben senin gerçek annenim Melisa. Ne?
Evet arkadaşlar, beşinci bölümün de sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. altıncı bölümü kim ister yorumlarda kendini belirtsin ve çok uğraştığım için de kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.